Bir challenge'da sahne aldık. Ee, bu sefer müthiş N B A yıldızı Marko Jarić'i getirmişti Acun abi basketbol challenge'a. Biz tabii takımımızda Poyraz olacak diye düşünürken e, Poyraz'ın sakatlığı neticesinde bir anda kendimi sahada buldum. Aslında en iyi beşinci adam olarak kenarda durmayı planlıyordum ama e, inanılmaz keyif aldım. Çok güzel oldu.
Dayıcığım, Marko Jarić'i savunmak ve basket atmak yüz yüzlerce kez nasıl bir his?
Evet. Marko benden kaçtı ya.
Marco diyor bak. Bir kere artık önce bir Marco olduğunu
Marco'yu bana sor bana.
Bir şey diyeceğim yalnız, gerçekten o kadar iyi savundunuz ki Berkay'la ikiniz.
anlayacağım.
Merve de çok iyi yardıma geldi ya. Çağrı da takım olarak bence aşırı iyi savunma yaptınız.
Çok iyiydi. Ben çok eğlendim ya.
Ki sen sen güreştin adamla zaten.
Marco'nun olması zaten inanılmaz bir tecrübe, inanılmaz bir kariyer. Ee, özellikle onunla birebir oynama fırsatı buldum. Elimden gelen her şeyi yaptım. Çok kuvvetli bir adam yani. Göğüs vuruyorum, öyle yapıyor, elini bir kaldırıyor. Sadece böyle bakmak kalıyordu bana. Ama çok keyifliydi, çok eğlendim. Ee, gayet de güzel bir mücadele oldu bence. Acun Medya'ya, Acun Medya'yla kolay bir şey olmuyor genelde. Genelde Acun Medya farkı açıp götürüyor. Kafa kafaya mücadele
Ben de kendimi böyle gerçekten Marko Jarić'e cheesecake diye yalvarırken dedim Hanzade ne yapıyorsun ya? Adam N B A oyuncusu gelmiş pasta sanıyor cheesecake yani
Evet.
Ve gönüllüler nefes aldırmıyor ya.
açlık.
Yani canavar gibiydi.
Açlık seviyen.
Sonunda beraberlikten uzatmalarda yenildik. Ee, İnşallah rövanşında galip geleceğiz. Çok güzel mücadeleydi, çok mutlu oldum.